Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana sadece WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlamanız mümkündür. Şimdi ben kapatırken izleyecek tüm arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdikleri gerçekleşsin diye pozitif bir enerji gönderiyorum. Şimdi siz de niyetlenin. Bakalım neyse halimiz o çıksın falımızda diyor. Sizleri de yorumlamaya başlıyorum. Göstereceğim arkadaşlar. Görselleri size göstererek yorumluyorum. Güzel bir gözyaşımız var bu esnada. Beklediğimiz bir şeye dair parça parça alınmış bir haber olacak. Yani böyle ilk bir kısım halledildi değil, ikinci kısım sonradan oldu diye iki kere de gelecek bir haber gibi durmakta. Ben fincanımızın geçmiş enerjisi varsa dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapar. Aldığınız bir kararı net görüyorum. Öncesinde beklediğiniz bir resmi süreç olmuş. Sonrasında aldığınız karar ve gittiğiniz yol, arkanızdan baka kalan 3 kişi. Ve gidiyorsunuz, yol sonunda 2 kişiyle konuşuyorsunuz. Yani karşınızda birisiyle bir konuşma halindesiniz. Hemen sonrasında kırık bir kalp şeklinde görmekteyim ama <clears throat> hani bu kırık kalbi iki kişinin arasında kalmak gösteriyor. Yani belki de beklemediğiniz iki tarafın arasında kalmakta olduğunuz ama beklemediğiniz bir şeyler var. Hani hangi tarafın sizin kalbinizi kırdığınızı şöyle söyleyeyim, iki taraf için de geçerli. Yani iki insan, iki yeni firma diyelim, bir çalıştığınız yer, bir de yeni başvuru yaptığınız firma diyelim. Başvuru yaptığınız firmadan beklediğinizi umamamışsınız. Bir de var olan yerle alakalı da bir hani umduğunuz desteği görememişsiniz. Böylesi bir durum içerisinde kalmış, kalbi kırgın bir siz var burada. Şimdi bir mücadeleye başlanılmış artık. Şimdi bu yolun sonuna gitmek demek, yeni karar almak demekse de yolun sonundaki olay gerçekleşmeye başladı. Artık bu bir startsa da o düğmeye basılmış. Son 15-20 gündür mesela o sürecin içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ve bu süreç maalesef daha bir süre daha gidecek gibi görünmekte. Sadece bugün beyaz yüzlü maske takan birisi var. Şimdi şuradaki son 10 günlük 20 günlük meseleniz biraz karışık. Karşılıklı biriyle görüşüyorsunuz. Ama sizi gelecek tarafında bekleyen bir yoğunluk var. Hani siz sanki böyle kolayı seçip bildiğiniz yoldan gidecekmişsiniz gibi davranıyorsunuz kendinize. Mesela bildiğiniz yol nedir? Mutsuzluğunuz, örnek veriyorum.
Ben burada mutlu değilim. Ama mutlu olmak için geleceğe gitmem lazım. İyi de gelecektekileri de ne olacağını bilmiyorum ki deyip mutsuzlukta kalmayı tercih etmek gibi. Yani yönünüz bildiğiniz ama sizin kalbinizin kırgın olduğu noktaya bakıyor. Bu iki kişi iş olarak örnek verdim ya. Bunu aşk olarak algılayın, aile ve işte hani aşk hayatı olarak algılayın. Her şekilde arkadaşlar bu kolektif fal olduğu için kim nasıl nereden bakıyorsa oradan o açıyla alakalı. Ben size görselleri değerlendiriyorum. Yani bu insan kalbi kırgın olan tarafta kalmayı bilemedikleri için istiyor. Bilemedikleri yüzünden tercih ediyor. Çünkü onu bir savaş bekliyor. O da ne olacağını bilemiyor diyor bu fal bana. Nitekim sizi öyle ya da böyle aslında savaşın ta ortasında görüyorum. Ötelemiş olabilirsiniz ama kaçınılmaz olmuş. Ve yine değişim içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Bir yoğun savaş ya da yoğun bir süreç, hani savaştan kastım ne olduğunu manevi anlamda söylüyorum. Bir uğraşınız, bir mücadeleniz var sizin. Sizi sıkan olayla alakalı tabii ki de. Şimdi ben burada maske takmış bir insan yüzü görüyorum. Hani bu insan biraz yani iki yüzlü gibi değerlendirmek mi lazım? Yoksa sizi hani mutlu, umutlu davranıp sizi geleceğe çekmek mi çalışıyor? Hani bunu yine siz karar verin. Bugününüzde bir insan var. Hani böyle gülen bir yüz o. Hani farkında o da aslında yaşanılacak olan sıkıntılarının farkında ama size olsun her şey çok güzel olacak demeye yeğliyor. Belki de maskesi o yüzdendir. Yoksa sıkıntılı yaratacak bir insan gibi de durmuyor açıkçası. Şimdi siz özellikle bu 10 günlük süreç içerisinde bir şeyi kefeye koyduğunuzu görüyorum. Hangisi ağır basarsa o olacak gibi. Yani tartıyorsunuz resmen. Ve bu adımlar atılacak ama yani kendinizi kafeste hissettiğiniz bir üç kişi olarak görüyorum ya. Yani sanki bir üç kişi var burada aile fertlerinden. Hani onlar duymasın, aman görmesin, aman üzülmesin diyor gibisiniz. Şurada ayrı üç kişi var. Şimdi bu üç kişiden bir tanesi çok şeytan boynuzu çıkmış, uyanık bir insan, iri yapılı ve hani geçmiş ki her böyle bir sinsi boynuzları var çıkmış arkadaşlar. Siz iki kişi o boynuzları olan, sinsi gibi duran, o büyük olan insanın önünde duruyorsunuz. Haricinde üç kişi aman zeval görmesin. Ben bu sıkıntıları yaşayayım ama annem, babam, abim, kardeşim de duymasın gibi böyle bir üstünü örtmeye çalıştığınızı görüyorum bu mücadelenizde. Yani siz kendiniz her şekilde ben bunu halletmeliyim der gibi çıkmışsınız. Nitekim bu üç kişi bu yani şeytani düşünceleri, yani uyanık demektir arkadaşlar bu kişi. Bu uyanık olan kişinin sizi ciddi ama yönlendirmesi doğru olacak. Hani en azından size bakmanız gereken yönden bakmanıza da vesile olabilir tabii uyanıklık anlamında.
Dengeyi sağlayacak mısınız? Özellikle Ocak ortası kendinizi daha güçlü hissettiğiniz bir durum var. Hani oklar bir yön gösteriyor. O okları takip edersen sen de buradan çıkarsın der gibi arkadaşlar. Tabii ki de zikzaklı bir yön yalnız bu böyle. Ama daha güçlü müsünüz? Evet. Bu kişi uyanık olan kişi belki de kendi babanızsa da size bakmanız gereken yerlerden bakmayı sebebiyet verebiliyor. Yani aslında burada bir gözünüzü açılması söz konusu. Yani karşı taraf çok uyanık olduğu için belki de siz de gardınızı alacaksınız. Bu bile sizin oradan darbe almamanıza, yani uyanık kalmanızı sağlayacak. Bu bile iyi bir şey. Sonra Şubat ayındaki karışıklık, yani bir mücadele verdim. Evet, işte bir büyük hani gördüğüm o uyanık kişiyi ekart ettim. Ailemi işte duymasınlar aman dedim. Kendi gücüme güç kattım. Çetrefelle bir yol geride bıraktım. Ben hala neyin peşindeyim? İşte sizin şurada yapmanız gereken şu. Şubat ayı için söylüyorum. Zaten beli bükülmüş bir insan var. Ve arkasından bir insan da o beli sanki doğrultmaya çalışıyor gibi çıkmış. Arkadaşlar kalbiniz kırgın. Duymak istemediklerinizi duymuş ya da hani zorlu bir yoldan geldim diyor Şubat size. Yani siz Şubat'ta öylesiniz. Aktif böyle o mutlu, neşeli ya da çok mutsuz ya da çok üzgün gibi de değil. Ha, çok yoruldum ben, yorgunum diyor gibisiniz. Kalbi kırgın bir siz. Hani ve değiyor mu değmiyor mu o belirsizlik sizde şunu hissettirecek yani. Ben doğru yolda mıyım, doğru yolda değil miyim tartıyor gibisiniz. O belirsizlik aslında. Yani baktığım zaman sıkıntılı değilseniz, mutlu da değilsiniz. Yükünüz çok, sadece yorgunsunuz. Taşımakta zorlanmaya başladığınız bir yük olduğunu, aslında çok daha iyi olabileceğini düşündüğünüz, hani daha mutlu, hani şu olsaydı mutlu olurdum dediğiniz bir enerji oradaki. Ama tabii ki de yine siz kendini hani sen senliğini yapacaksın diyor bu fal. Yani Şubat'ta bir belirsizlik, bunu sorgulayacağın, kendi psikolojik olarak biraz yorgun hissedeceğin bir dönem ama ki bakıldığı zaman dediğim gibi ne dert var ne mutluluk var. Bunu tartacaksınız adeta. Sonrasında siz tıpkı bir sizmiş gibi, eski sizmiş gibi ya da sizden beklenenmiş gibi para için emek verip karşı iki kişi de zaten arkanızda sizi destekleyecek biriyle karşı konuşuyorsunuz. Sizin kafanızda bir parasal bir durum yanıyor. Ben bunu yapabilirim. Gidip şununla konuşabilirim. Tamam, iki kişi de sizi destekleyecek zaten. Şubat sonunda destek de gördüğünüz yeni bir kararla yeni bir sayfa açımı olabilir. Yeni bir ayaklanma, yeni bir şanslı döngü. Yani Şubat sonunda bu yorgunluktan sonra bakın, bu bilinmezlikten sonra Siz şöyle bir kafanızda bir ampul yanacak, bir işaret o, bir hırs, bir enerji gelecek. Ben şunu şunu yapsam ya, iki kişi de tamam diyecek ya haklısın git yap. Bir kişiyle karşılıklı konuşmanız size şans kapısını açıyor. Ama Şubat sonunda. Şimdi Mart'a doğru biraz düşünceli bırakıyorum Mart ayında. Biraz böyle bir hani ne olur yine bir düşünecek. Ya siz anladığım kadarıyla biraz pek beni iyisi bulamadı. Şanssızımdır bu konularda. Hani ya kötüsü bulursa diye vesvese yapıp belki de kendi kendinize sıkıntıya da düşürüyor olabilirsiniz. Kendi kendinize de bunu yapıyor olabilirsiniz demek istiyorum yani. Enerji olarak şey hissediyorum çünkü. Beni iyisi bulmaz ki yine kötüsü bulursa hani bu kadar uğraştım ama karşılığı bu mu gibi kaygılarınızın olduğunu görüyorum. Nitekim Şubat'ın sonundaki o gelişme biraz vesvese ama bakın şimdi göstereceğim de çok da güzel gözyaşları dökeceksiniz. Bu vesveselerinizin yersiz olduğunu kanıtlayacak Mart-Nisan aylarınız var. 2 ay size gerçekten bu bak burada nazar var. Burada konuşulma var. Ama bunlar niçin olur? İşte demek ki Şubat sonundaki o kafanızın da biraz kaygılı ilerleyecek ilk hafta sonrasındaki Mart'ta artık daha çok konuşulmaya, daha çok göze gelmeye, demek ki bir şeyler oturuyor, rayına oturuyor artık. Çok fazla insan var. Hani burada konuşulmanın yoğunluğu sizi demek ki iyi bir şeyler oluyor ki. Hayır, işin kötüsü ne var biliyor musunuz? Siz evde bu arada adaçayı tütsüleyebilirsiniz. Biri geldi, diyelim ki negatif bir enerji hissettiniz. Yakın adaçayınızı tütsüleyin arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. İşte hadi başarıların konuşulacak. Bir fırsat var elinde üstünde. Yani şimdi bir fırsat duruyor. Bu fırsatın etrafını 3 kişi böyle çöreklenmiş. Neymiş acaba bu, neye benzer, nasıl yaparız gibi. Aile deseniz tamamen 3 kişi konuşulma halinde ilerliyor. Aşk deseniz 1, 2, 3 kademe. Yani sizin uğurlu sayınız 3'tür. 3 kerededir, 3 defadadır. Ya da bugüne kadar oldu, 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 oldu. Bu sonuncusu. Sonuncusunda olacaktır. Ama Mart itibariyle ki konuşmalarınız çok fazla. Yani bu Felak, Nas ve İnşirah okuyun, olur mu? Yani bunları çok net görüyorum. Felak, Nas, İnşirah okuyun. Konuşulacaksınız. 3 defa da birçok şey oluyor. Yani sizin herhalde şey döngünüz o. Üçüncü defada oldu. 3 kere konuştum, üçüncüde kabul edildim. 3 kere görüştüm, üçüncüsünde sevgili olduk. İşte 3 kere denedim, üçüncüsünde alabildim. Dediğiniz bir şey. Burada hani hep 3 vermiş. 3 kardeşsiniz. 3 defada olacak. 3 kişi konuşuyorlar. Hani şirket aile şirketi midir bilmiyorum. Her şekilde konuşulma enerjiniz yüksek. Lütfen adaçayınızı tütsüleyin. Aşk tarafını üçüncü sonrasında çok rahat görmekteyim. İş tarafında bu projenin etrafında 3 kişi oturmuş. Çok konuşulacaksınız ama bu başarısal anlamda. Bakın zaten başarı konuşması, nazar konuşması şeklinde ayırt edilebiliyor.
Şuradakiler adınızdan söz ettireceğiniz başarı merdivenleri. Ailedekiler konuşulma, buradakiler nazar şeklinde. Y harfi çok baskın, sadece konuşanlar arasında olabilir. Önünüz açık, özellikle Mart, Nisan. Nisan itibariyle çok daha ferah, daha böyle içinizin açıldığı bir oh be dediğiniz bir sürecinizin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aslında zaman size güzel şeyler yaşatacak, mücadelelerinizin karşılığını alacaksınız diyor bu fal bana. Ben de dilimin döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalıştım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu sık sorulmakta. 0533 031 0132 telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Her falımın sonunda yaptığım olumlamalar bana çok iyi geliyor her şeyden önce. Yaptığım bu işi severek yapıyorum. Çünkü çok güzel dönüşler alıyorum. Gönlünüze sağlık. Çok güzel gönüllere dokunulmuşluğumu görüyorum arkadaşlar. Demek ki doğru, kendi içimdeki var olan doğruyu size doğru bir şekilde ulaştırabilmişim ki sizden de bana bu enerji doğru geliyor ve ben bu bağı çok seviyorum. Her gün yorulmadan yazan o kadar çok net. Hani belirgin zaten isim isim okurum gerçekten. Yüzümü çok güldürüyorsunuz. İyi ki varsınız. Tabii ki de yeni katılan arkadaşlarımız da oluyor. Eleştirilerinizi de açığım arkadaşlar. Ben bir fincanın enerjisi neyse ben onu sadece yorumluyorum. Dolayısıyla ki en öğrendiğim şeylerden biri daha bu. Hani yeni yeni artık açılıyorum farkındaysanız. Hele geçenki videomu öksürmekten tamamlayamadım. Bölüp tekrardan mı devam etmek de anlamsız olurdu. Öksürdüm, tıksırdım. Yani biz burada uzunca bir vakit geçiriyoruz. Çok da bir yılı aşkın bir süredir her gün sabah ve akşam buluşuyoruz. Bazı arkadaşlarımız var, ben dinlemeden uyumuyorum diyorlar. Yani gelen özel mesajlar harici bir de yorumlarınız. Yani o kadar mutlu ediyorsunuz. Sağlık dedim ben bu hafta, inanın. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak. Nice canlar hiç oluyor arkadaşlar. O rakamlar işte bize göre rakam ama o insanların bir de hanesine gidip bakmak lazım. O tüten ocaklarda neler hissediyorlar. Sağlık gözünüzü seveyim, gerçekten öyle. Normalde her şekilde mutlu olsak bile inanın kaygılı insanlar olduk. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak. Ve de şunu söylüyorum ben her zaman. Kapanmış kapılarınıza isyan etmeyin. Belki de şer de açık kalması, belki de hayırdır kapanması. Yani kapanmalı ki yenisi açılacak. Ve açılıyor biliyor musunuz? Ya mutlaka açılıyor. Er ya da geç açılıyor. Siz yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin yeter ki. Umutsuzluk hiçlik gibi geliyor arkadaşlar bana. Umudunuz her zaman olsun. Sizi yarına götürecek tek ok işaretleri o yön o aslında. Ve de şunu söylemek istiyorum. En yakınlarınızdan aldığınız darbeler hangimiz almıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. Taş uzaktan gelmiyor. Benim naçizane tavsiyemdir. Ben bunu yapıyorum. Şifa da buluyorum. Buyurun siz de bulun. Diyorum ki bir insan bana kalbimi yaraladığında. Ben biliyorum ki kalpten ne varsa dış dilden o çıkıyor.
O yüzden insanlar kalbindeki ekmeklerini yesinler. Rabbim herkese kalbinin mükafatını versin. Dolayısıyla siz kendi payınıza düşeni yapın. Güzelliklerle doldurun, size güzellikler gelsin. Etme bulma dünyasındayız çünkü. Bir insan neyi yaşatıyorsa kendisi de yaşayacak. Yani ben birine kötülük yapıyor isem biliyorum ki döneceğim, dolaşacağım, o kötülüğü ben de yaşayacağım. O hissi, o duyguyu hissedeceğim. Hayat böyle arkadaşlar. Döngü böyle. O yüzden ben bu döngüye çok net inanıyorum. Siz kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizlerin olsun. Hem de en yakın zamanda diyorum. Yani bunlar benim sadece size verebileceğim uzağınızda olduğum için ya da telefonunuza kadar yakın olabildiğim için nacizane dostane tavsiyelerim sadece. Ben hep şöyle diyorum. Videomu da böyle veda ediyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Şimdi bana özelden diyorum ya, takdirleriniz geliyor, teşekkürleriniz geliyor, o samimiyetiniz geliyor. Yani o kadar bozulmuş psikolojilerde geliyor ki. Diyorum ki Allah'ım şifa versin. Yani bir insan bu kadar kötü niyetli, art niyetli ya da bu kadar bu dili konuşabilmesi için ancak insanın kalbinin kötülüklerle ya da çok ciddi kaygı bozukluğu yaşıyor olması lazım. İşte o yüzden diyorum psikolojik sağlık da önemli. Bu dönem bize bunları yaptı maalesef. Siz psikolojinizi dinç tutun. Yani insan mutlulukla beslenmeli. Ben bunu söylerim. O yüzden psikolojinizi gerçekten güzel tutun, dinç tutun. Mutluluklar ve pozitif enerjiyi hep hayatınızda tutun arkadaşlar. Yani uzaktan gördüğüm şu ki benim insanların umutsuzluğu çok yıkabilir insanı. O yüzden hep derim ki umudunuzu da dik tutun. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizin olsun. Yani böyle sohbet ettikçe edesim geliyor. Sanki falınıza karşılıklı baktım, sonrasında yüz yüze sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü bu enerjiyi çok seviyorum ve bu enerjiden de kendimi alamıyorum. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar da dinleyen arkadaşlarım gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ederim. Nasıl ulaşabiliriz konusunu zaten dile getiriyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar tabii ki de başta en büyük zenginliğimiz sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.